Arkadaşlar merhaba, Bitcoin Akademi'ye hoş geldiniz. Ben Süleyman İnan. XRP son 3 günde çok ciddi bir %50'ye varan bir değer kaybı yaşadı. Ve birçok yatırımcı korkmaya, kötü kötü senaryolara inanmaya başladılar. Ben de bu videoyu bu yüzden hazırladım. XRP 15 tane bankayla veri hizmeti olarak çalışan bir coin, bir şirketin coin'i. Ayrıca piyasanın en köklü coinlerinden. Sadece birkaç dava açılmış diye ve bu davalar coin'e değil bakın. Burada birçok kişinin yanıldığı konu bu. Dava Ripple'a açılmadı. Ripple'ı üreten şirketin yöneticisine açıldı. Ama bu piyasada korku oluşturdu ve böyle şöyle haberlerde çıktı, falanca borsa Ripple'ı kaldırıyor diye ve değer kayıpları bayağı oluştu. Ama korkmayın. O birkaç küçük borsa Ripple'ı kaldırıyor diye Ripple yok olacak, bitecek, kaybolacak değil. Binance gibi, Coinbase gibi, Bittrex gibi dünya borsaları Ripple'ı kaldırmadığı sürece Ripple yok olmaz. Hele büyük bankalarla dünya çapındaki 15 tane büyük bankaya veri hizmeti sağlayan bir şirketin coin'i hiçbir şekilde kaybolmaz, merak etmeyin. Bu videoyu da hazırlama sebebim panik alışları, panik satışları yapıyorsunuz. Ama hangi borsayı kullanıyorsanız kullanın. Satın al bölümünden son alışlara baktığınızda şöyle bir detay dikkatinizi çekecektir. Satanlar hep küçük çaplı oyuncular ama alım yapanlara bakın, 17.000 adet, 20.000 adet, 25.000 adet alım yapanları göreceksiniz. Peki burada şöyle bir soru ortaya çıkıyor. Bu coin yanıp bitip yok olacaksa bu 25.000, 30.000 adet alım yapanlar işi bilmiyor da 300-500 bin adet satanlar mı işi çok iyi biliyor? Veya neden bu 25.000, 30.000 alım, Ripple alımı yapan balinalar, yatırımcılar bu haberden mi haberi yok sanıyorsunuz? Veya parasını çöpe mi atıyor? Hayır. Bu senaryo yıllardır hep olur. Sadece coin'in ismi değişir. Bugün XRP olur, geçen aylardakinde Link'ti. Bu hep değişir. İsim değişir. Senaryo hep aynı kalır. O yüzden bu tür düşüşlerde kimler ne almış, kimler ne satmış. Açık emirlerden bunlara bakın. Eğer ki böyle bir senaryo varsa, yani bir taraf 2000-3000 satarken diğer taraf 25.000, 30.000, 17.000 adet Ripple topluyorsa korkmayın, o yok olmaz. Hele Ripple gibi bir coin asla asla yok olmaz. Sonra diğer bir soru işareti, buradan eski rakamına çıkacak mı? Bakın bu düşüşler başlamadan önce Ripple'ın merkezinden bir açıklama vardı.
Gerekiyorsa müşterilerimiz isterse coin yakma yapabiliriz diye. Şimdi sizce istediği kadar düşsün fiyat, merkezinin yapacağı bir açıklamaya bakar. Biz şu tarihte coin yakma yapıyoruz dediği vakit Ripple çarpı 2 çarpı 3 yapar. Ayrıca her videomda da bahsediyordum. Haberin değeri bizim için hani haber, kime haber vardır, boş haberdir. Örnek bugün çıkan haberler konusunda yok iki tane borsa ismi yazmışlar. Bunlar Ripple'ı kaldırıyor. Adını sanını duymadığımız, ne olduğunu bilmediğimiz dünyadaki 200 tane borsadan bir tanesi. Eğer ki Binance deseydi tehlike vardı. Ne bileyim daha önce az önce de bahsettiğim Coinbase dese bir tehlike vardı. Avrupa'nın büyük borsaları Ripple'ı kaldırıyorum derse tehlike var. Ama biri denize taş atmış, kim çıkara hak getirir. Yani o yüzden o tür haberlere inanmayın. Aynı senaryo, bu düşüş %50 düşüş, adı sanı duyulmamış, ne olduğu belirsiz bir coin'de olsaydı bırakın %50'yi, %5'i gördünüz mü çıkın derdim. Ama Ripple gibi coinlerde bu tür manipülasyonlara lütfen inanmayın. Evet, haber doğru, bir dava açma haberi var ama yöneticilerine açılan bir dava var. Ripple'ın kripto para piyasasındaki hacmi milyar dolarlar. Sizce milyar dolar coin'i barındıran, milyar dolarlık bir hacme sahip olan coin'i sadece bir dava açıyoruz demekle biteceğini mi sanıyorsunuz? Hayır, bitmeyecek. Bu bizim yaşadığımız kaçıncı senaryo, kaçıncı düşüş. Ama bu tür durumlarda da yerinizde kalırsanız emin olun bir ay sonrasında ya da 3 ay sonrasında ya kafa kafaya çıkarsınız ya da kar satışı yaparsınız. Önemli olan da burada o bir ayı, 3 ayı bekleyebilmek. Hani her videomda diyorum ya, işin sırrı sabır diye. Tam şu an sabır kısmındasınız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olduğunuz için de çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar, sağlıcakla kalın.